Herkese selamlar. Öncelikle Warframe evrenine hoş geldiniz. Oyunun birçok yönlü olduğunu düşünerek yeni başlayan arkadaşlar için bir rehber hazırlamak istedim. İyi oyunlar dilerim. Oyuna ilk giriş yaptığınızda sizin hikayeye nasıl dahil olduğunuza dair bir sinematik çıkacak ve daha sonra seçmeniz için 3 adet Warframe ekranınıza gelecek. Bu Warframe'lerin özelliklerini inceleyerek oynamak istediğiniz tarza göre seçim yapmanızı tavsiye ederim. Tabii ki daha sonra oyun ilerledikçe seçmediğiniz diğer iki Warframe ve birçok Warframe'leri elde edebileceksiniz. Warframe'inizi seçtikten sonra Warframe kariyeriniz başlamış olacak. Yine aynı şekilde ilk görevinizde ilerlerken kullanabileceğiniz bir yakın dövüş silahı, ikinci silah ve ana silah seçmenizi isteyecek. Yine oynanış tarzınıza göre seçmenizde fayda var. İlk olarak sizlere şiddetle önereceğim, sizi oyuna bağlayacak olan hikaye görevleri. Bu görevleri Codex adını verdiğimiz platformdan erişebilir ve sırasına göre yapabilirsiniz. Bu görevleri yapmak için istediği şartları görevin üzerinde göstermektedir. Hikayeye bağlı olarak bir önceki görevi bitirmeden diğer bir göreve geçemiyorsunuz. Bu sayede sizi daha çok meraklı hikayesine bağlamaktadır. Tekrar söylemek gerekirse bu görevde ilerledikçe orbiterinizdeki bazı erişemediğiniz bölümler aktif olacaktır. Birazdan anlatacağım bazı işlevler sizin geminizde kilitli olabilir. Bunun için tekrar ilk olarak görevleri bitirmenizi öneriyorum. Navigasyona gelirsek burada ise bir galaksi haritası göreceksiniz. Bazı şirketlerin kontrol altında tuttuğu bu gezegenlerdeki bir takım görevler sizi bekliyor olacak. Bununla beraber bir gezegenden bir diğer gezegene geçmek için bulunduğunuz gezegenin kavşak görevlerini aktif etmeniz gerekiyor. Kavşak görevini aktif etmek için istediği gereksinimleri karşılamanız gerekiyor. İstediği gereksinimleri karşıladıktan sonra kavşak göreviniz aktif olacak ve bu kavşak görevinde gardiyanı öldürüp görevi tamamladığınızda ise bir takım ödüller ve bir diğer gezegene geçiş hakkı kazanmış olacaksınız. Her gezegenin kendine özgü boss'u bulunmakta ve bu bossları alt ettiğiniz takdirde bir takım Warframe veya silah parçaları elde edebileceksiniz. Hangi gezegenden hangi Warframe veya hangi silahları kazandığınızı detaylı bir şekilde öğrenmek için Wiki'yi ziyaret etmenizi öneririm.
Kodeks'e tekrar dönersek, Kodeks göreceğiniz üzere wiki gibi bilgi tabanlıdır. Oyun içinde taradığınız düşmanlarınız veya eşyaların bir takım bilgilerini burada görebileceksiniz. Birazdan nasıl tarayacağınız hakkında bilgi vereceğim. Bunun dışında gezegenlerdeki hayatta kalma, ele geçirme gibi bütün görev biçimleri hakkında da bilgi edinebilirsiniz. Markete gelirsek burada oyun içinde uğraşmadan direkt olarak satın alabileceğiniz bir takım warframe'ler, silahlar ve eşyalar olacak. Bunları almak için geçerli para birimi olan Platinum'u kullanmanız gerekiyor. Platinum'u satın alabilirsiniz veya diğer oyunculara ticaret yaparak kazanabilirsiniz. Ticaret yaparak nasıl Platinum kazanabileceğiniz hakkında bir video hazırladım. Bir göz atmanızda fayda var. Yanlış anlaşılmadan eklemek isterim. Warframe Pay to Win değildir. Marketteki bütün Warframe ve silahları oyun içinden elde edebilirsiniz. Marketteki bazı Warframe ve silahların kalıplarını kredi karşılığında elde edip atölyeden istediği parçaları karşıladıktan sonra oluşturabilirsiniz. Atölyeye gelirsek burada topladığınız parçalar ile warframe'lerinizi, silahlarınızı ve bir takım eşyalarınızı oluşturabilirsiniz. Bunun için tabii ki direkt parçalar elde ettiğinizde yapamıyorsunuz. Sizden bir takım malzemeler isteyecek ve bu malzemeleri yine navigasyon üzerindeki gezegenlerden veya bölümlerden elde edebileceksiniz. Bunun dışında bir silah veya warframe yaptığınızda sizden ekstra slot isteyebilir. Bunun sebebi envanterinizdeki warframe veya silah kapasitesinin dolmuş olmasıdır. Ve bu slotu platinum karşılığında satın alabilir veya envanterinizdeki sevmediğiniz veya kullanmadığınız bir silahı satarak boş bir slot elde etmiş olursunuz. Arsenal bölümüne geldiğimizde ise buradan oynayacağınız warframe'inizi veya silahlarınızı değiştirebilir veya modlayabilirsiniz.
Modlama kısmına gelirsek bu modların bazılarını oyun içinde kazanabilir veya ulaşılamayan modları diğer oyuncular tarafından ticaret yoluyla elde edebilirsiniz. Her silahı ve Warframe'i güçlü kılan çeşit çeşit modlar bulunmaktadır. Silahınızın veya Warframe'inizin oynanış biçiminize göre daha güçlü olması için her Warframe ve silaha özel build'lere internetten göz atmanıza fayda var. Tabii ki ezber oynayacağınız anlamına gelmez. İşlevleri nasıl işlediğini öğrendikten ve kavradıktan sonra kendi build'lerinizi oluşturabilirsiniz. Bunun dışında Warframe ve silahlarınızı özel silahlar hariç maksimum 30 seviye yapabiliyorsunuz. Ve mod kapasiteniz 30 oluyor. Bu kapasiteyi artırmak için aşağıdan işlemlere gelip 20 platinum karşılığında reaktör veya katalizör yükleyerek bu mod kapasitenizi iki katına yani 60 olarak yükseltebilirsiniz. Bunun dışında Warframe'inizin kapasitesini yükseltmek için Aura mod kullanabilirsiniz. Aura modu slotu en üsttedir ve her mod takılamaz. Sadece Aura modlarını takabilirsiniz. Form olayına gelirsek silahlarınızın işlemler kısmından forma atayarak seçtiğiniz slota bir kutup yüklersiniz. Bu slota uyumlu aynı kutupta mod taktığınızda modun istediği kapasite yarıya düşmektedir. Bu işlemi yani forma yüklemeyi gerçekleştirmek için silahınızın veya Warframe'inizin 30 seviye olması gerekiyor. Forma yükledikten sonra silahınızın veya Warframe'inizin seviyesi sıfıra düşüyor ve tekrar seviyeyi yükseltip 30 yapmanız gerekiyor. Kısaca mod bölümü bu şekilde işliyor. Arsenal'daki bir diğer özellik ise tasarım. Tasarım yaparak Warframe'lerinizin ve silahlarınızın renklerini veya derilerini değiştirebilirsiniz. Yine bu derilere ve renk paketlerine ulaşmak için Platinum'a ihtiyacınız olacaktır. Teçhizat bölümüne gelirsek buraya bir takım eşyalar ekleyerek oyun içinde kullanabilirsiniz. Tabii ki şu an siz yeni başladığınız için birçoğu olmayacak. Kodekse nasıl tarayacağınıza gelirsek kodeks tarayıcı almanız gerekiyor. Aldıktan sonra teçhizat eklediğinizde oyun içinde Q'ya basılı tutarak teçhizatı açıp bu kodeks tarayıcısını elinize aldıktan sonra düşmanları ve eşyaları tarayabilirsiniz. Bu taramalar kodeksinize taradıklarınız hakkında daha detaylı bilgi ekleyecektir. %100 ihtiyacınız olan bir şey değildir, size kalmış.
Birçok Warframe'in ve silahların Prime çeşitleri bulunmaktadır. Bu Prime versiyonlar normal versiyonlardan bir tık daha güçlü olup daha çok tercih edilmektedir. Bu Prime silahları elde etmek için Orokin hazinelerine erişmeniz ve bu hazinelere erişmek için relic sistemini kullanmanız gerekiyor. Relic sistemine geldiğimizde her relic'in verdiği parçalar değişmekte olup hangi parçanın hangi relic'ten düştüğü hakkında bilgi almak için yine Wiki'yi ziyaret etmenizde fayda var. Bu relic'leri oyun içerisindeki bir takım görevlerden elde edebilirsiniz. Ve bu relic'leri açmak için void çatlakları adı verilen bölümdeki görevlere gidip açacağınız relic'i seçmeniz yeterlidir. Her parçanın düşme şansı değişmektedir. Bunun için her relic açtığınızda void trace kazanıyorsunuz. Bu void Trace'ler sayesinde seçtiğiniz relic'i yükselterek düşme şansı az olan bir itemin düşme şansını artırabilirsiniz. Bu prime parçalar takası açıktır ve diğer oyunculara ticaret yaparak satın alınabilir veya satabilirsiniz. Yoldaşlara gelirsek bir kavatınız, kubrovunuz veya bunların dışında başınızın üzerinde sürekli sizle beraber kalan bir sentineliniz olabilir. Her birinin verdiği özellikler farklıdır. Örnek vermek gerekirse Helios adındaki bir sentinel sizin kodeks tarayıcı ile uğraşmanıza gerek kalmadan kendisi tarama yapmaktadır. Yine sizin oynanış biçiminize göre seçmeniz gerekiyor. Ustalık puanına gelirsek her 30 seviyeye çıkardığınız silah ve warframe sizin ustalık puanınızı artırıyor. Ustalık puanı sınıra ulaştığında ise bir sınavı tamamlamanız gerekiyor ve bu sınavı geçtikten sonra bir üst ustalık seviyesine yükselmiş oluyorsunuz. Ustalık seviyesini yükseltmek sizlere birçok şey katmaktadır. Örnek vermek gerekirse birçok silahın ustalık sınırı vardır ve bu sınıra ulaşmadan o silahı kullanamıyorsunuz. Void çatlaklarında kazanmış olduğunuz void trace sınırınızı artırıyor. Ticaret yapmak için en az ustalık seviyenizin 2 olması gerekiyor ve ustalık seviyeniz arttıkça günlük ticaret hakkınız da artmış oluyor. Sendikalar için kazandığınız günlük limitiniz artıyor ve sendikalara katılmak için sizden yine en az ustalık puanınızın 3 olmasını istiyor. Ustalık seviyesi kısaca bu şekilde.
Sendikalara gelirsek, ustalık puanını 3 yaptıktan sonra orbiterinizdeki sendika sekmesi açılıyor. Bu sekmeden ne kadar puanınızın olduğunu ve hangi sendikanın hangi sendikayla düşman veya dost olduğunu kontrol edebilirsiniz. Bir sendikaya destek verirken diğer düşman olan sendikanın size de düşmanlık seviyesi artıyor. Bu seviye arttığı zaman düşman sendikanın oyun içindeyken herhangi bir görevde size saldırma şansı oluyor. Bu sendikalardan kazandığınız puan karşılığında özel modlar veya silah parçaları elde edebilirsiniz. Sendikaların üst seviyeleri olmakla beraber bu üst seviyelere ulaşmak için puan barını fulledikten sonra seviyeyi yükselt yapmanız gerekiyor. Bunun için de sizden bir takım eşya veya kredi isteyecektir. Aynı şekilde bu sendikaları aktif etmek veya ulaşmak için belirli gezegenlerdeki relayları ziyaret edebilirsiniz. Her sendikanın kendi özel odası bulunmaktadır. Navigasyondaki sendika sekmesine gelirsek burada seçtiğiniz sendikalar için görevler yer almaktadır. Bu görevler sayesinde günlük limitinize göre sendika puanı kazanabilirsiniz. Sizler için kısa ve öz bir rehber hazırladım. Kafanızdaki bir takım soruları çözeceğine ve Warframe evrenine olan yabancılığınızı azaltacağına inanıyorum. Bu arada Dragons of the Space klanımıza alım yapmaktayız. Ve yeni başlamış oyuncu olsanız dahi yerimiz vardır. Birbirimize yardımcı olup bilgi alışverişi yapıyoruz. Seni de aramızda görmek isteriz. Başvuru için Discord adresini açıklamaya ekledim. İyi oyunlar dilerim.